Bunu da okuyalım Mustafa kardeşim.
Peygamber Efendimiz işçinin emeğinin karşılığını hemen verirdi. İşçinin ücretini alnının teri kurumadan veriniz buyurmuştur.
Evet, burada Peygamberimizin işçilere olan muamelesinin hakkındaki bir davranış tarzını görüyoruz. Şimdi işçi dediğimiz zaman mesela biz ileride büyük ihtimalle ya bir şirkette çalışacağız ya da bizim altımızda çalışacak olan insanlar olacak. Yani bizim hayatımızda kesinlikle bu bizim hayatımızın bir parçası olacak ileride. Yani ya biz işçi olacağız ya da bizim altımızda işçiler çalışacak. Onun için bu konu bizim için çok önemli. Yani biz nasıl davranmalıyız bu konuda, bu meselede? Bu bizim için çok gündelik bir konu olacak ileride. Ben şu anda çalışıyorum mesela. Sen de belki 10 sene sonra, belki daha da kısa, belki birkaç sene sonra çalışacaksın. Onun için bu konu da Peygamberimiz birçok şey söylemiş. Demiş ki mesela işçinin emeğinin karşılığını hemen verin diyor. Yani mesela sen bir iş yaptığın zaman sana senin menajerinin, işte sana iş veren insanın sana hemen vermesi lazım. Yoksa Peygamberimizin emrine karşı gelmiş olur. Çünkü benim tanıdığım birçok insan var ki etrafımda. Bu insanlar işçilerinin çalıştırdıkları insanların emeklerine karşılığını hemen vermiyorlar. Mesela çalıştırıyorlar, maaşlarını geç veriyorlar mesela. Veya eksik veriyorlar. Bazen hiç vermiyorlar. Benim etrafımda böyle şeyler duyuyorum. Bunlar oluyor elbette ki. Peygamberimizin bu güzel tavsiyelerini bu insanlar duysalardı işte o zaman belki de bu şekilde yapmazlardı. Peki Mustafa, neden sence insanlar başka insanların hakkını sömürmeye yoluna gidiyorlar? Neden sence bir işveren işçisine neden maaşını vermek istemiyor bazen? Amacı ne burada yani?
Kendi daha lüks yaşasın, daha çok parası olsun diye.
Evet. Peki sence bu şekilde yaparak daha fazla kazanabilecek mi?
Hayır,
Niye?
kul hakkına giriyor.
Evet, kul hakkına giriyor. Peki benim bu derste bahsettiğim bilgiler ışığında ne söyleyebilirsin bizim için? Yani örnek veriyorum. Benim hani ben geçen bir örnek vermiştim. 10 eurom var. 5 eurosunu verdim mesela. Örnek veriyorum. Bu örnek üzerinden ilerleyelim. Yani ben mesela 10 euro para kazandım. Bunun 2 eurosunu işçime vermem lazım. Ama vermiyorum veya 1 euro veriyorum sadece. Sence o 1 euro olan kazancım Sence o 1 euro olan kazancım, yani benim hani ona 1 euro az verdim ya, ileride benim için bu bereketli bir şey mi olacak yoksa bereketsiz bir şey mi olacak?
Bereketsiz olacak.
Heh. İşte asıl meselemiz burada. Yani bu insanlar şunu düşünmüyorlar. Yani işçilerine daha az para vererek ileride kendilerine gelecek olan zararı düşünmüyorlar. Veya şunu düşünmüyorlar. Eğer işçilerine paralarını düzgün verselerdi belki de Allah onların işlerini daha güzel bir şekilde yapmalarına sebep olacaktı. Mesela onlara daha fazla müşteri gönderecekti. Veya işte onların normalde farkında olmadıkları bir stratejiyi onlara öğretecekti. Bu şekilde onlar daha çok para kazanacaklardı. Ama ne yaptılar? İnsanların haklarını sömürdüler. İşçisinin 1 eurosunu cebe atmak için ileride belki cebine girecek olan 1000 euroyu terk etti. Niye? Çünkü açgözlülük var. 1 euro kazanacağım diye, etrafımdaki insanların hakkını sömüreceğim diye, işçimin hakkını sömüreceğim diye ileride gelecek olan 1000 euroyu kaybediyorum. Mesele biraz daha anlaşıldı mı? Buradaki meselemiz şu Mustafa. Sebeplere takılmayacağız. Sebeplere takılmamamız lazım. Yani bu cebimde şu anda kalan 1 euro benim ileride kazanabileceğim 1000 eurodan beni vazgeçirmemeli. Çünkü her şey Allah'ın elinde. Mesela bir örnek vereyim Mustafa. Benim mesela bir şirketim var. Mesela örnek veriyorum. Ben ayda 1000 euro kazanıyorum. Bu çok çok, hadi şey diyelim, 100 bin diyelim, 1000 demeyelim, 1000 az. 100 bin diyelim. Mesela ben işçilerime maaşlarını düzgün vermiyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer mesela ben işçilerime maaşı düzgün verseydim, Allah belki bana o 100 bin eurodan ayda 200 bin euro kazanmanın sırlarını öğretecekti. Mesela bana bir arkadaş gönderecekti. Ben bu arkadaşla oturup konuşacaktım. İşte o bana diyecekti ki mesela, aa bak şöyle bir yöntem var dostum. Güzel bir yöntem var, bunu yapsan sen de daha çok kazanırsın mesela dese. İşte asıl mesele bu yani. İşte asıl nimet bu. Yani etrafımızdaki fırsatların farkında olmak. Daha fazla fazla para kazanmanın yöntemlerinin, yollarının farkında olmak. Veya benim şirketime Allah bir müşteri gönderecekti. O müşteriden dolayı benim ayda 20 bin euro daha fazla para gelecekti cebime. Yani her şey Allah'ın elinde aslında. Ve biz Bu dünyada şununla test oluyoruz. Her zaman. Ya biz azıcık olan bu küçücük faydayı elde edip cebimize atıp çok daha büyük gelecek olan şeyleri geri tepeceğiz. Ya da ne yapacağız? Ya da direkt cehenneme gideceğiz. Hiç inanmayacağız. Yani bu dünyada biz her zaman test içindeyiz. Her zaman bir imtihan içindeyiz. Her zaman Allah'ın bize gönderdiği nimetlerle bir imtihan halindeyiz. Onun için bu imtihanın farkında olmamız lazım. Bu sadece işçiye verilen ücret konusunda değil. Mesela Allah'ın bize verdiği vücudu biz namaz kılarak ne kadar onun yolunda kullanabiliyoruz? Aynı örnek burada var. Yani Allah bizi paramızla da test ediyor, vücudumuzla da test ediyor, vaktimizle de test ediyor. Allah bize 24 saat veriyor. Bunun bir kısmını Allah için verebilecek miyiz? Para veriyor. Bir kısmını Allah için fakirlere verebilecek miyiz? Verirsek ne oluyor Mustafa?
Daha çok bereketleniyor paramız.
Evet. Ve ileride daha fazla vaktimiz oluyor. Mesela örnek vereyim. Benim tanıdığım bir arkadaşım var. Birçok arkadaşım var. Çok insan tanıyorum böyle. Üniversite okumak için, işte okuluna okumak için gitti, namazını kılmadı mesela. Okul okudu. Tamam mı? Üniversite okudu. Sonra gitti bambaşka bir şey yaptı mesela hayatında. 5-10 sene eğitim hayatı, üniversite hayatı neyse artık. Hani gitti sonra başka bir şey yapıyor. Mesela benim şu anda iş yerinde bir arkadaşım var. Hemşirelik okumuş. Hemşire olmak istiyormuş eskiden. Okumuş yıllarca. Ondan sonra gitmiş iş kadını olmuş mesela. Hani o kadar yıl namaz kılmamış. Hemşirelik okumuş. Ondan sonra gitmiş bambaşka bir şey yapmış yani. İş kadını olmuş. Yani o kadar yıl namaz kılmaması ona bir şey kazandırmamış yani sonuç olarak. Yani çünkü o hemşireliği bıraktı. Ama örnek veriyorum, benim başka tanıdığım insanlar var. O namaz kılmış, Allah'a kulluk etmiş, Allah'a güzel bir şekilde bir kul olmuş. O okuduğu bölümü çok sevmiş ve onun okuduğu bölüm ona çok faydalı olmuş. Yani burada şöyle bir fark var. Bizim bu hayatta yapacağımız şeyler ya bizim faydamıza olacak ya da olmayacak. Ben de mesela üniversite okuyorum şu anda ve çok seviyorum bölümümü. Ve o kadar güzel bir bölüm ki mesela ben çok mutluyum. Diyorum ki iyi ki bunu okumuşum, iyi ki bu üniversitede okumuşum. Bitirmek üzereyim elhamdülillah. Daha iyisi olamazdı yani. Bu dünyada daha iyi bir üniversite, daha iyi bir bölüm olamazdı benim için. Ben bundan eminim yani. Ve ben bu yıllar boyunca hep Allah